Virüsün görüldüğü İran'dan kavun karpuz getirildiğine işaret eden Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Özden Güngör, bu tür ithalatlara izin vermememiz lazım dedim. Güngör, Türkiye'nin buğdayda Rusya'ya bağımlı olduğunu söyledi. 16-17 yılda 60 milyon ton buğday ithal edildiğini anlatan Güngör, 17 milyar dolara yakın para ödendiğini bildirdi. Daha yeni 2,7 milyon ton buğday ithal edildiğini kaydeden Güngör, bizim 19 milyon ton buğday üretimimiz var. İhtiyacımız olansa 21 milyon ton. 2 milyon ton eksiğimiz var. Özellikle bu tür durumlara karşı yerli üretimimizi arttırmamız gerekiyor. Çiftçimizi desteklememiz lazım diye konuştu. Güngör bunların dışında özellikle Çin'den naylon oyuncaklar getirildiğini de belirterek bu konularda da önlem alınmasını talep etti. CHP Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun da bir salgın anında karantina durumunda stokların önem kazandığına dikkat çekti. Özellikle salgın ve kıtlık durumunda buğdayın anahtar yiyecek olduğuna işaret eden Aygun, İthalat giderek artıyor. Diyelim ki sınırlar kapandı, ticaret olmadı. O zaman paramız var ki ithalat yapıyoruz söylemi hiçbir şey ifade etmez. Ya da ithalat yaptığımız ülkede salgın oldu. O zaman ne olacak? Dünyadaki bu salgın bize gıda güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu göstermesi açısından ders olmalıdır dedi.